Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de e, sizlerle bir şeyin karşısındayız. Soru ve cevap yapacağız arkadaşlar. Bin abone özel kararlaştırdık abimle. Ve arkadaşlar e, artık sor benim ve e, gece avcısının e, şey, söz gece avcısında yani abimde.
Arkadaşlar e, bu bizim hakkımızda merak ettiklerinizi bu videonun yorum kısmına yazın arkadaşlar. Eğer benim hakkım, eğer TERMİNATÖR adam hakkında merak ettiklerinizi TERMİNATÖR adama sorun başlıklı olarak yazın. Eğer benim hakkımda merak ettiklerinizi ise gece avcısı hakkında merak gece avcısına sorum olarak yazın arkadaşlar. Arkadaşlar bin oluyoruz. Hadi siz de hemen bir destek, bin olalım. bin abonede video hemen gelecek arkadaşlar. Sorularınızı da yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Efsane bir bin abone özel videosu gelecek. İzlemeyi unutmayın. Bildirimleri açın ki hemen videodan haberdar olasınız.
Aynen.
E, ve e, o zaman videoyu so- görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
İnşallah yarım saat içinde bin olup hemen videoyu çekmeye başlarız.
Yo. Dur dur. Evet arkadaşlar, zil, zili açın arkadaşlar. Like da e, bekliyoruz. Evet, kapat.
Evet, kendinize iyi bakın. Bay.